Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kutu açılımı yapacağız. Hem de yeni gelen karakterimiz göstereyim size nerede. E, Stu'yu maxlamaya çalışacağız. Direkt başlayalım. Görüyorsunuz ben bir sürü kutu biriktirdim. Yan hesabımda da biriktirmiştim. Açtım, bir şey çıkmadı. O videoda boşa gitti. Ben video kaydetmem e, uygulamam sürekli kapatıyordu videoyu. Öyle çok videolarım çöpe gitti. Ben de değiştim onu. İnşallah bu videoda sıkıntı olmaz. Diyor kırk dokuz yazdı. Açalım. Şunu direkt Stu'ya verelim. altmış dört. Aa, Crow. Aa, değişmiş. Bu da değişmiş. Ben ne kadar şanslı olmuşum ya. Hesabım çok şanslı benim. Ya bu ne? Yan hesabımla otuz sekiz kutumu ne açtım? Bir şey çıkmadı. Bu o gene çıkıyor. İki yazdı ama çıkıyor. Bu ne ya? Bunu da basalım. Şöyle geliştirelim. Bu ne ya? Benim hesabım çok şanslı. Eskiden hiçbir şey çıkmıyordu da şimdi bir şey oldu hesabıma. Hadi. Çok heyecanlandım. Ben ama Stu'yu maxlamak max. Aa, gene çıkıyor. İki. Bir kutudan iki şey çıkıyor. Tara tara tara. Ne oluyor? Ya abi ya. Bundan altı yazma. Mega kutulardan bir şey çıkmıyor. Büyük kutular yardırıyor bugün. Bu ne ya? Altı. Acaba ne çıkacak? Ya Brock'un bu aksesuarı çok istemiştim. İyi ki çıktı. Bu arada geliştirelim. Belki hiç zannetmiyorum ama yedi olmuştur.
Olmamış. otuz gene bir şey çıkıyor. Ben hesabım maxlanıyor. Çok şanslıyım. Hesabım şanslı. Oyun yine sıkıntıda. Ha. kırk bir çıkmıyor sanırsam. Ama yakındı. altı bu ne? Ah. Ne çıkacak acaba? Bunlar her sekiz bitinki. Bunu da istiyordum. elli yedi. Demin iki şey çıktı bir büyük kutudan ya. Ne oluyor? Bir saniye. Yine bakalım Stu'ya. Az kalmış. Mega kutu. Stu var. Eee Stu var diyorum. Stu'ya güç puanı ver. Hadi. Yine vermedi. Şurada ileride varsa bitmiş lan. kırk üç çıkmadı. Stu'ya bir ver. yedi level olsun bari hadi. Gil. Byron. Lu. Pam. Hadi. Bir. Üf. Şey bir vermiyor. kırk yedi yine bir şey çıkmadı. Spike nedir ya? Vermedi. Neyse maxlayamadım.
So many specimens to discover.
Bin, aa, şu yıldız gücü mü çıktı? Bakalım Mortis'in çıktı. Tera'nın çıktı, geliştirelim. Ne kadar param oldu? iki bin altı yüz. Crow çıktı. Gene bir efsanevi. Leon'u maxlayalım.
See ya.
Benim en çok maxlamak istediğim Bibi ve Brock. Brock'a bakalım, yıldız gücü çıkmadı. Bibi'me bakalım. O da gelişmiyor. Neyse baştan yine geliştirelim. Koltuğu.
Just
Başka geliştirebildiğim altı level karakterim yok sanırsam. Yine bir bakayım. mister P'nin aksesuarı çıktı. Yok. Aa, Colette ya da Colette'i ben daha çok sevdim. Ben bir Crow'la mı oynasam? Ben Tara ile çok oynamak istiyorum. He, şurada da kutularım var. Doğru.
beş yazdı ama şey ver ya. Stu'ya güç puanı. Hadi hadi hadi. Ya nedir bu Spike Spike Spike? Olsun olsun. Hadi. Neyse bebeği de. Bir verme dur. Gel, ne kadar param oldu? beş yüz gene gel. Dur şurada Lou'yu geliştirebiliyorum. Ya ama ben Amber çıksa daha mutlu olurdum. Bir de ha, bir de şeyin çıktı. Neydi adı? Broken. Tara'yı deneyelim. Her zaman oynamak istemişimdir. Bu ne ya? Suyu oynasaydım ben niye Tara'yı denedim? Devam ediyoruz. Suyu alayım dedim. Ben de deneme deneyebildim. Çünkü video çekeceğim için bekledim. Nasıl atamadım ben onu? Hayır ya. Güzel gol attı. Ya ben maxlanacak diye düşündüm de. Maxlanmadı ki ya. At. Yıldız gücü falan düşünüyordum. Aksesuarı bile alamadım. yedi level olamadım. Ama güzel, hesabım giderek maxlanıyor. Bir de ben Bibi'yi maxlasaydım iyi olurdu. Çünkü şu an çok O P oyunda. Bayağı kasardım onu. Ama olmadı. Neyse. Stu'yu ben beğendim ama. Çok e, iyi gözükmüyordu ama. E, iyi, o kadar da kötü değilmiş. Aşırı iyi değil, aşırı kötü de değil. İyi değil, kötü de değil. O. Zaten ara güncelleme olduğu için e, fark etmez. Acaba Şubat ayı demişim. E, Nisan ayında mı? Bence Nisan ayında gelecek. Gerçi o, aynen Ramazan'da gelecek büyük ihtimal. Çünkü Ramazan'a denk geliyor Brawl Pass'in bitmesi. Bence o zaman Kit gelecek ama tam da emin değilim. Ama bence Kit gelecek. Çünkü beklettiler onu. Demek ki iyi bir karakter olacak ki.
Ee, ara güncellemede getirmediler. Bir de Brawl Talk'ta şey olmuştu. İyi yönden gitmişti. Acaba kötü yönden mi gidecek? Oyunu değiştirebilecek yönden mi gidecek bu sefer? Bir maç daha atalım. Onu merak ediyorum.
Are you crazy?
Herkes tabii. Ben ilk geldiğinde oyuna giremedim. Telefon bende değildi. Bayağı geç girebildim. O yüzden kasamadım. Şunları çalsak. Bir, bir vuruşta da değil, yarım vuruşunda ulti oluyor. Bakın. Şu an yapamazsam gösterdim. Bir vuruşu değilse bile ultisi doluyor. Bakın göstereyim size. Bak. Bu böyle ultisi doluyor. Ama şöyle de bir ulti bir e, vuruşun değdirince doluyor. Şu an yapamadım ama. Bir vuruşu değdi gene doldu. Bu ne biçim bir şey. Kasılır mı? Bence yanda iyi oyuncu olmadan çok da kasılmaz. Yüksek kupalarda iş yapmaz diye tahmin ediyorum. Ama emin de değilim. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.